Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Ve evet arkadaşlar, Türkiye saatiyle saat 5:34 ve eFootball artık eFootball 2026 oldu. Yeni güncelleme geldi artık. Ve resimlerde de ekran fotoğrafında Lamine Yamal ve Messi var. Bu arada arkadaşlar grafikleri şöyle bir yüksek yapalım biz. 539 MB bu arada verisi var grafiklerin.
Ve evet arkadaşlar, artık 60 FPS hepsini yüksek grafikler yaptık. Öncelikle menüye bakarsak da Lamine Yamal ve Messi var. İkisi var tabii ki. eFootball 2026'nın önemli isimleri bunlar. Bu arada arkadaşlar oyun hala bakımda. Ana sayfa, akademi ve ekstra bakalım bunlarda ne var tabii ki. Öncelikle ekstra bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle söyleyeyim, bazı arkadaşlar 90-120 FPS falan diyordu. Sadece hala oyun 60 FPS. Ses ayarlarına bakalım. Ses ayarlarında aynı. Böyle bir değişiklik yok. Dil bakarsak da dilde de bir şey yok hala ama evet. Spiker yok. Anlamadım. Spiker belki bakımdan sonra gelir artık. Neyse ve ana sayfaya bakıyoruz arkadaşlar. Gösteri maçına girelim bakalım. Türk kulüplerine bakalım. Spor Toto Süper Lig'in yani Trendyol Ligi'nin kulüpleri. Evet arkadaşlar, Galatasaray 5 yıldız olmuş. Galatasaray 5 yıldız olmuş. Modi Homi Kayserispor 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Evet. Tüm kulüpler var burada. Gençler Birliği falan, Göztepe Spor Kulübü hepsi var. Ondan sonracıma İtalya Ligi. Arkadaşlar bu arada logo biraz değişmiş gibi. Bir tık değişmiş gibi, bir tık. Bir tık diyorum, bir tık değişmiş gibi. Bu arada Hatayspor falan var burada. Bu ne ya? Adana Seyhan Spor. <laughs> Ya Adana Demirspor yazmak istemişlerdi ya. Adana Seyhan Spor. Bazıları bunu değişip Adana Şeytan Spor falan yapar ya. Tövbe ya. Tövbe tövbe. Neyse. Bayer Leverkusen var. Borussia Dortmund var burada. Milli takım var. Bu arada Fenerbahçe'yi seçebiliriz. Neden? Bir de Jose Mourinho var ya adamlarda. Adamlarda Jose Mourinho var.
Belki modeli falan olur maç zamanı. Şöyle bir Fenerbahçe Galatasaray maçını yapalım. Fenerbahçe'de bir ara bilmiyorum transferler yapıldı mı? Burada grafikler çok iyi ama çok iyi. Çok üst düzey olmuş. Galatasaray ve Fener'in forması galiba aynı gibi ya. Aynı gibi. Sadece 5 yıldızlı logo gelmiş. O da yani doğru bir logo kullanılmamış. Ve evet arkadaşlar, kadro bu şekilde. Maalesef kadro güncellemesi gelmemiş. Geçen seneden kadrolara kalmış. Muslera hala kaptan ve kalede. Tadic, Dzeko bunlar da hala Fenerbahçe'nin oyuncuları. Ve evet arkadaşlar, yüksek grafikte oynuyoruz da inşallah kasmaz. Bakalım nasıl oynuyoruz. O bu arada
Bugün Türkiye'nin en büyük rekabetlerinden, en büyük derbilerinden biriyle karşınızdayız.
Hello everybody and welcome to today's match.
Doğu'nun batıyla, Asya'nın Avrupa ile buluştuğu güzel İstanbul'dayız.
Fenerbahce against Galatasaray.
Boğaz'ın iki tarafından iki yakasını temsil eden iki tarihi kulübün mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz.
çok güzel olmuş bu arada. Bakın grafiklere falan bakıyorum da. Grafik bir tık üstü olmuş.
Sarı Kırmızılar, Sarı Lacivertlilere karşı.
Bir tık iyi olmuş ya, bir tık.
Uluslararası basında kıtalar arası derbi olarak da adlandırılan bu eşsiz mücadele Avrupa futbolunun en ateşli derbilerinden biri olarak kabul ediliyor.
Kostic o Galatasaray bak direkt ofansif oyuna geçti. Sanki şampiyonluk maçı ya, evet.
Çoğu derbi gibi bu mücadelenin de köklü bir geçmişi var.
Bright, Osayi Samuel, İrfan Can Kahveci, Euro 2020'de çok güzel bir bomba gol atmış.
Özünde futbol yatıyor. Çok ama çok heyecanlı bir maç olacak. İrfan Can Kahveci!
Şimdi bu nasıl şut ya?
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Bomba şut olmayınca da.
Karşılaşmanın aklını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Dzeko. Sahibi da bu
Ve şut geliyor. Savunma rahat bir nefes alıyor.
çizgiler falan geliyor. Bu önceden yoktu böyle şeyler ya. Bu arada grafiklere baksanıza. Oy, grafikler yani biraz iyi gibi. Ama o kadar yani bir iki tık iyi ya. O kadar da fazla iyi değil. Yani formalar falan bakıyorum bir de. Forma grafikleri çok müthiş olmuş bu arada bu yıl, evet. Forma grafikleri çok müthiş olmuş. Arka plan. Arka plan tam da olmuş bu arada ya.
Jakobs.
İsmail Jakobs. Ahmet Kutucu. Şimdi transferler Kasım ayında olacak güncellemeyle gelir diye düşünüyorum.
Amrabat. Sol kanada oynadı.
Allan Saint Maximin Ronaldinho gibi neydi ya, bandana kullanmış.
Amrabat.
Bandana mıydı ya, ismini unuttum.
Kaleye yaklaşıyor.
Şöyle
Szymański.
ya arkadaşım atsanıza bir tane de gol ya.
Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Ya artık Muslera geçti ya oynamaya.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Oy Osimhen gol atacak o galiba.
Osimhen. Bayrak yok. Sola oynadı. Alçaktan oynuyor. Ve korner kullanacaklar.
İyi, evet korner oldu. Şöyle korner pozisyonuna bakalım. Bakabilirsek. Aa, çok iyi oldu bu arada. Evet, kale arkası falan. Aslında grafik bir taraftan bakarsak da yani.
Ah, direkte patlıyor.
Oy! Oy, ne yapıyorsunuz?
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Bu arada arkadaşlar ben bir bakmak istiyorum da. Super Cancel falana da bakalım. Bir dakika, bir dakika. Super Cancel hakkında bir şeyler var mı? Serbest vuruş. Pas. Vuruş sonrası sol tarafa çift dokunun diyor. Aa, bunu görmüşüm zaten. Şöyle buradan bir bak okuyalım dedim istedim. Düğme yapılandırması falan filan. Neyse. Aha şimdi bak. Bunlar bir şut atsınlar da veya artık biz uzaklaşalım. Mertens de maalesef gitti. Bak.
Sola doğru bir top.
Uzaklaşamadı.
Mertens.
Tamam. Bak bak bak.
Ani bir kontratak şansı.
Bak iptal ettim, görüyor musun? Bak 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 bak. Bir dakika.
İlginç bir top geldi.
Şimdi bir dakika. Ya bir kere yaptık ya.
Yakalayabilecek mi? Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
O yani bir kere iptal edebildim ya.
There will be 1 minute added time.
Çok iyi İrfan Can Kahveci.
Ya arkadaşlar hepsini dışarı attılar ya.
Daha iyisini yapabilirdi.
Bir tane gol atamadık ya.
O da bunun farkında.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Bu arada stat atmosferi falan çok güzel, çok iyi. Bu arada kusura bakmayın böyle konuşuyorum yani. Türkiye saatiyle saat 5. Uyan şöyle iyi güzel uyku da yapmadık.
İlk devreyi tamamlayan tehlikeli bir pas. Mertens içeri sürmeyi deneyebilir.
Oy geçti.
Vurdu, gönderdi.
Osi'ye bak sen, Osi.
Olmadı ama sıra dışı bir deneme izledik.
Akrobatik bir deneme izledik.
Livakovic tabii ki sinirli.
Yani muhtemelen en iyi seçeneği buydu ama kolay rövaşata yoktur.
Tekrarlar falan müthiş olmuş. Oy oy oy, stada bak, stada bak. İlk kez stadın yukarı tarafından görüyoruz. Osimhen, oy, Osimhen'in grafiği müthiş bu arada. Osimhen tam olmuş. Bu arada arkadaşlar şöyle bir gösterge gelmiş. Görüyor musunuz? Mesela ben şuradan Bir yanda da falsosunu verebiliyorum tabii ki. Şimdi vermedim.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Duran toplarda bayağı bir değişiklik var.
Osimhen topun peşini bırakmıyor. İki takım da kazanabilir.
Tamam hadi.
0-0.
Hadi Bright. Oy Samuel.
Osayi Samuel ayağını koyuyor. İrfan Can Kahveci, Dzeko
Bir dakika. Allan Saint-Maximin. Allan Saint-Maximin.
ve şut şansı. Bir şans daha. Ve gol geliyor.
Szymański. Gol. Sebastian Szymański. İnşallah doğru söylüyorum ya.
Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyet yok.
Szymański veya şöyle deniliyordu.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Evet, Sivas, bak Sivas'ın numarası bile gözüküyor. Yok yok yok. Bu grafik bayağı iyileştirilmiş. Bayağı güzelleştirilmiş.
Number 53.
Saint Maximin'den Sebastian Szymański. O da top galiba savunmadan çarpmıştı. Bu arada bakın Fenerbahçe'nin logoları var stadda. Bu çok iyi olmuş. Çok güzel olmuş ya. Kendimize göre o zaman özelleştirebiliriz tabii ki stadı.
Substitutions taking place.
Şimdilik ama stada özelleştirme yok.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Bakımdan sonra gelir diye düşünüyorum. Aha şimdi İrfan Can, İrfan Can Euro 2020'de o golü hala unutmadım.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyunu hareket yapacaktır.
İrf ya.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk gol
Bir de stadyuma bakalım. Evet arkadaşlar. Stadyum olarak bu şekilde.
güzel yakaladı. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Şöyle kaleciye uzaklaştırmak istiyorum da rakip bizim kale, bak Galatasaray logo var falan hepsi burada.
Evet, skor 1-0.
Ve 5 yıldızı bu arada. Mertens bayağı bir pres yapıyor.
Skriniar. Kostic.
Ya bir dakika ya. Burada Jose Mourinho'nun
Kostic.
bu arada arkadaşlar bak arkada sağlık ekipleri falan. Efootball bak yazısı falan. Ve Dries Mertens aldı topu ama geri de vermiş gibi oldu.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Kaleciye vermesi iyi olur. Kaleciye vermem daha iyi gibi oldu. Neyse. Ve evet arkadaşlar. Şöyle tamam maçımızı bitirelim. Ondan sonra da kapatalım videoyu.
Amrabat.
Dzeko, Dzeko, Sebastian Szymański golümüzü atmıştı.
Fenerbahçe. Şut mu geliyor?
Golümüzü atmıştı.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getir.
O da arkadaşlar bakın.
Oyuncu son direktifleri alıyor.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Bakın sağ tarafa falsosunu atıyorsun.
Kendini parçaladı resmen.
Sağ tarafa falso veriyorsun.
Taraftarlar da onun bu özverili oyununun
Has been indicated.
Sol tarafa ise Dzeko vermedim.
farkında ve oldukça minnettarlar.
Ama Dzeko çok iyi.
Sola oynadı.
Dzeko. O burada yuhlamalar var. Niye yuhlamalar var? Kim yuhluyor?
Mükemmel o. Dzeko!
Dzeko! Ya Dzeko. İrfan Can.
Arkası gelecek mi? Ve gol!
Gol! Tüm taraftarımıza gelsin.
Ve büyük olasılıkla son noktayı koyuyorlar.
Evet, çok güzel. Çok güzel bu arada, bakın.
Bu işin dönüşü yok.
Bu yıl stat falan bayağı değişmiş. Bayağı güzel olmuş. Evet.
Şaşırmaya hiç gerek yok.
Taraftar tezahüratlarında da tabii ki bir değişime var.
Oradaki amacı belliydi. Evet Gökhan, görüntüyü hak eden isim belli.
Bak görüyor musunuz? Islıklanmalar var.
Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Yani şimdi Fenerbahçe kendi stadında olduğu için yuhlanmıyor tabii ki de. Ben bir
Maç sona eriyor.
Galatasaray'ın stadına bakalım Fenerbahçe nasıl ne yapacak.
Fenerbahçe galibiyetin tadını çıkarıyor.
Bak o da var.
Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar.
Maalesef deplasmanı seçemiyoruz ya. Deplasmanda oynamayı seçebilseydik çok iyi olurdu. Ve evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Yeni videoların ve yayından gelmesi için lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolar ve yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.